Son bir haftanın içerisindeki vaka ortalamamız bir kişinin altında.
Edirne Valisi Ekrem Canalp, Edirne'de son 2 gündür koronavirüs vakası görülmediğini açıkladı. Vali Canalp, kakava ateşinin yakılması sırasında basın mensuplarına yaptığı açıklamada Edirne'de son bir haftada sadece 4 vaka olduğunu, 2 gündürse hiç vaka görülmediğini belirterek bunun sevindirici olduğunu söyledi.
Yapmış olduğumuz mücadelede Türkiye çapında da Edirne çapında da çok iyi sonuçlar veriyor. Şunu memnuniyetle söyleyebilirim ki Edirne'de de günden güne rakamlarımız çok düzeldi. Çok iyi noktalara geldik. Yani örnek olarak verebilirim ki son bir haftanın içerisindeki vaka ortalamamız bir kişinin altında. Yani son iki günden beridir de hiç vakamız yok. Son bir haftada sadece 4 tane vakamız var. Şu anda hastanelerimizde kalan vaka sayılarımız son derece, yatan hasta sayılarımız son derece azaldı. İnşallah millet olarak bu şekilde çaba göstermeye devam edeceğiz ve koronavirüsü de bu şekildeki yapmış olduğumuz etkin çabayla, mücadeleyle yeneceğiz. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.